Şöyle ifade edeyim, tabii ki bu olay Türkiye'nin gündemine sadece girmekle kalmadı. Çok uzun süre Türkiye'nin gündeminde ilk sıralarda yer aldı. Ee, dolayısıyla e, bütün kurumlarımız, o olayın aydınlatılmasında ve sonraki sürecinde yer alan kurumlarımız e, titizlikle ve gayretle çalıştılar. Ve neticesinde şu anda e, birinci derece mahkeme tarafından da e, kamuoyunu da tatmin eden bir karar verildi malumunuz. Bu kararın verilmesi, bu şekilde verilebilmesi yine e, özellikle e, bu adli süreçte İl Jandarma Komutanlığımız ve Jandarma Genel Komutanlığımızın diğer kurumlardan da destek alarak süreç içerisinde ortaya koyduğu etkili çalışma neticesinde oldu. Yani adliye, adalet e, hakimimiz e, kararı verirken başka bir yerden bilgi belge almadı arkadaşlar. Jandarmamızın yaptığı hassas soruşturma, elde ettiği veriler, bilgiler, deliller değerlendirilerek bu karar verildi. Dolayısıyla burada jandarmamızın bu manada etkili bir soruşturma yapmış olduğunu da söylemek mümkün. Verilen karar net bir şekilde bunu ortaya koyuyor. Ama süreçte e, ihmali olan, eksiği olan e, kişiler, kurumlar varsa onlar da tabii ki değerlendirilir. Bu manada Cumhuriyet Savcılığından bize e, kamu görevlilerinin yargılanması sürecinde ön izin alıyorlar biliyorsunuz. kırk dört seksen üç sayılı kanun kapsamında. O kanun kapsamında bizden herhangi bir soruşturma izni şu ana kadar istenmiş değildir.